Monster Notebook'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür Ersin.
Ben Emre Özhalk.
Bugün Emre ile birlikte farklı bir video çekelim dedik. Şu anda siz de görüyorsunuz 3 tane Aryond monitörü yan yana koyduk. Ve böyle üçlü bir sistem kuraraktan Monster oyuncu dizüstü bilgisayarının üzerinde bu üçlü monitör diziliminde bir oyun oynayalım dedik.
3 monitörü gördüm zaten aklıma gelen ilk oyun Flight Simulator. Bugün beraber Flight Simulator'ı oynayacağız. Flight Simulator çok güzel bir oyun yapmışlar ve 3 monitörle tam olarak o dünyanın içine girebileceğimiz için seçtiğimiz oyun Flight Simulator.
Zaten şu an bakıyorum sanki bir uçak kokpitinde gibi hissettim.
Evet, evet.
Peki Emre, şimdi Flight Simulator dedin ama şimdi arkadaşlarımız başka oyunlar da oynuyorlar biliyorsun. En çok böyle hani Twitch platformlarına yatkın olan arkadaşlar direkt hatırlayacaklardır.
Evet.
Euro Truck Simulator gibi böyle üçlü setup kurup da hatta böyle arkaya bile yanlara bile böyle monitörleri dizip o şekilde oynayan arkadaşlarımız mutlaka vardır.
Evet. Direksiyon.
İzleyince şu an gülümsediklerini ben görebiliyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Yani sadece tabii o oyun için değil, birçok oyun için de geçerli olabilir aynı zamanda.
Ya tek oyun değil tabii ki. Flight Simulator dışında Euro Truck Simulator, Forza Horizon, bu arada ben oynadım.
Mesela Forza Horizon
İki monitörle oynadım Forza Horizon'ı.
üçlüyü oynamadın ama
Gerçekten üçlü oynamadım. Gerçekten çok güzel bir tecrübeydi benim için. Onun dışında aslında bütün oyunları oynayabiliyoruz. FPS oyunlarını bile oynayabiliyoruz. Ama yarış ve simülasyon oyunlarında o dünyaya daha iyi girebilmemiz için 3 monitör daha etkili oluyor. Ya ben FPS'le oynadım uzun süre. Fallout oynadım mesela. Fallout'ta da bayağı eğlendim ben.
evet.
Sadece onlardaki sıkıntı kenarda, sağdaki soldaki adamlar
Fazla dikkat veremiyorsun değil mi? Ortaya odaklanıyorsun böyle.
dikkat veremiyorsun. Göz ucuyla görüyorsun ama onlar böyle uzuyor biraz.
Uzuyor değil mi? Evet.
Evet. Flight Simulator'da daha güzel bir görüş açısı olduğu için, Field of View olduğu için Flight Simulator'da en verimli oynadığımız oyun diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii Aryond A27 modeli var. 3 tane burada sizin de görebileceğiniz gibi. Bu modelin incelemesini YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Daha önceden bunun incelemesini Tolga çekmişti. YouTube kartları da onu ekleyeceğim. Direkt oradan tıklayıp izlemek isteyen arkadaşlarımız da monitör incelemesini izleyebilirler. Tabii biz burada setup'tan kısaca ben bahsetmek istiyorum Emre.
Evet.
Burada üçlü monitör dizilimini arkadaşlar yeni bir Monster bilgisayarında değil, yani bundan bir sene ya da 1,5 sene önce sanıyorum satışta olan bir modelimizi biz kullanıyoruz.
Evet, olmuştur.
Tulpar T7 18.3 modelini kullanıyoruz arkadaşlar. 16 GB sistem belleği var. 2666 MHz hızında çalışan bu bellekler. Aynı zamanda 500 GB'lık da bir SSD'miz var.
Evet.
ADATA'nın SX8200 SSD'si var.
Diğer özellikler zaten RTX 2080 ve işlemci tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar aşinadır, masaüstü işlemcisi olan modeli kullanıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
9700K 8 çekirdek 8 threadli oldukça güçlü bir işlemci bulunuyor. Tabii böyle üçlü monitör diziliminde de ekran çözünürlüğünü destekleyecek bir işlemci ve ekran kartı konfigürasyonu gerekiyordu Emre.
5760'a 1080.
Evet, 5760'a 1080 çözünürlük arkadaşlar. 3 tane 27 inçlik monitörün çözünürlüğü bu tabii.
Toplam çözünürlüğü. Bu arada ekranları surround yaptık. Yani aslında üçünü tek ekran olarak kullanıyoruz. Bağlantımız şu an iki tane mini display, bir tane de HDMI bağlantıyla bağladık.
Evet.
Aslında şöyle monitördeki çıkışları söyleyeyim. HDMI'dan HDMI'ya, display'den mini display'e, HDMI'dan mini display'e.
Evet.
Yani 3 tane farklı kablo kullandık aslında.
Evet, aslında bu kabloları da kullanmayı seçim yaparken tercih etmeyi doğru analiz etmek gerekiyor.
Evet.
Neyi nereye takacağını, nasıl kablo almanız gerektiğini, bunlar da önemli arkadaşlar. Sonuçta Aryond A27'nin arkasındaki giriş çıkışlara ve kullandığınız dizüstü bilgisayarın çıkış portlarına uygun kablo seçmeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı. Evet.
Evet Emre, dilersen ne yapalım şimdi?
Şimdi oyuna girebiliriz. Flight Simulator'ı açtık. Şimdi dünya haritasından nereden kalkacağız, nereye gideceğiz seçmemiz gerekiyor.
Sen istersen kısaca bir anlat. Yani oyunun mantığı ne? Sonuçta hiç oynamayan arkadaşlar, mesela ben <laughs> nasıl, ne yapmamız lazım?
<laughs>
Şimdi oyunu açtık. Çok güzel. Üçlü monitör diziliminde.
Şimdi oyunu açınca kocaman bir dünya çıkıyor karşımıza. Bu dünya gerçek zamanlı.
Evet.
Yani şu an güneş gerçekten şu çizgide batıyor.
Ha öyle mi? Bu şey değil yani.
Evet, gerçek zamanlı.
Ha, gerçek zaman.
Yağmurluysa hava yağmur yağıyor.
Oo.
Hava açıksa açık oluyor.
Birebir eşleş.
Birebir gerçek oluyor. Onu da şuradan
Ama sanıyorum ayarlardan o hava şartlarını falan manuel değiştirebiliyorsun galiba.
evet değiştirebiliyorsun. Yani onu manuelde yapabiliyorsun, custom'da yapabiliyorsun, live canlı da yapabiliyorsun. Biz şu an canlı yapalım.
Canlı yapalım. Tamam.
Canlı yaptığımız zaman 13.08 UTC diyor şu anki saati.
Evet.
Salı. Evet.
Herhalde Pasifik zamanı mı oluyor? Öyle bir şey oluyor.
Evet. Galiba tam bilmiyorum detayını. Live trafikte gerçek uçuş trafiği. Yani gerçekten şu an Sabiha Gökçen'de kaç tane uçak kalkıyor, uçak iniyor, her şeyi buradan görebiliriz.
Oo süper. Aa, çok iyiymiş.
Live player dediğinde de gerçek oyuncularla iletişimde oluyorsun. Yani tam anlamıyla bir simülasyon. Yani her şeyi burada gerçek zamanlı yapabiliyoruz.
Evet, Türkiye'ye doğru yaklaşıyoruz. Şimdi
Hadi bakalım nereden nereye gideceğiz? Genelde bu oyunu oynayanlar Atatürk Havaalanı'ndan kalkıp Sabiha Gökçen'e ya da Sabiha Gökçen'den kalkıp Atatürk Havalimanı'na falan iniyorlar biliyorsun ilk.
ben Anadolu yakasında olduğumuz için Sabiha Gökçen'den kalkacağım.
Tamam.
Atatürk Havalimanı'na varacağım.
Sen de klasik <laughs> herkesin oynadığı gibi.
Evet, klasiği bozmayalım. Tabii yolda uğrayabileceğimiz yerler var. Ayasofya'ya uğrayalım.
Uğrayalım bir oraya, bir bakış atalım değil mi?
Evet. Ayasofya'ya bakalım. Sultanahmet'e bakalım.
Evet.
Bu ne varmış? Dolmabahçe Sarayı da var. Dolmabahçe Sarayı'na da uğrayalım. Bu şekilde bir rota çizdik. Burada istediğimiz gibi rota çizebiliyoruz. Sabiha Gökçen'den kalkıp önce Dolmabahçe'ye, sonra Ayasofya, Sultanahmet.
Tamam.
Zaten yakınlar.
Ondan sonra da Atatürk'e ineceğiz.
Ondan sonra da Atatürk Havalimanı'na ineceğiz.
İneceğiz inşallah.
İnşallah ineceğiz, inebileceğiz.
<laughs> Pusat K3 klavyemiz var arkadaşlar. Emre'de şu anda bir de V4 Pusat mouse'umuz var.
Evet. Aynen öyle.
Ekranlarımız zaten Aryond A27. Bilgisayarımızı da söylemiştik. Tulpar T7 18.3 modelimiz üzerinde oynayacağız.
Şu an FPS limiti 55-56'larda.
55-56'larda.
Bu da gayet normal. Özellikler her şey high'da, high settings'te bu şekilde başlıyoruz.
High settings'te. Evet. Başlayalım. Evet.
Şu an uçuşa hazırız.
Şu an 38, şu an 38, 36 FPS'ye kadar düştü arkadaşlar.
Evet.
Ama akıcılık bir kayıp olduğunu zannetmiyorum Emre.
Yok, akıcılıkta bir kayıp yok.
Sen yine söylersin arkadaşlara deneyimlerini. Şu an kokpitin içerisindeyiz.
Tamam. Kokpitin içerisindeyiz. Ben dışarıdan oynamayı daha çok seviyorum.
Tamam.
Evet, kamerayı dışarıya aldık. Şu an frenleri açtık. Kalkışa başlayabiliriz.
Hadi bakalım başlayalım o zaman Emre'ciğim. Yani motora gücünü veriyorsun.
Evet. Şu an bakıyorum flapler normal mi?
Burada hep şey diyorlar böyle tekerlek kesme mesafesi hani 300 kilometre mi 350 kilometre saat hani olunca kalkıyor havalanıyor falan muhabbeti var. Gerçekten öyle mi?
Yok, her uçakta değişir o.
Değişiyor mu?
Evet, yani bu uçak hafif bir uçak olduğu için 350 olmasına gerek yok.
Şu an lift off diyor ama şu an kalkabiliriz.
Evet, şu an kalkabilirim.
Aa süper.
Kalktım. Sabiha Gökçen'den kalkışımız gerçekleşti. Sağ tarafta da park edilmiş uçakları görebiliyorsunuz zaten.
Orada evet. Şu 747'yi az önce park etmiştik herhalde.
<laughs>
<laughs> Evet, şu an altitude artıyor değil mi? Bu yerden yükseklik oluyor.
Evet. Evet.
Hızımız şu anda evet 80-90 kilometre saate çıktık.
İrtifamız.
Aynen şu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Şu an gerçek saatimize göre ve güneşin gerçek konumuna göre oynuyoruz.
Çok iyi ya. Yani bak adaları bile gördük Emre.
Evet, güneş şu an adaları gördük. Zaten adalara gideceğim, adalar üstünden gideceğim.
Bir adaların ada turu yapacağım diyorsun.
Benzinimiz yeterli. Aynen öyle.
Bir ada havası aldıracağım bize yani.
<laughs> Şimdi bu binalar ve buradaki trafik gerçek zamanlı.
Sanki Google Maps'i bana andırıyor. Google Maps'ten mi çekiyor?
Evet, Google Maps zaten oradan alıyor, uydudan alıyor görüntüleri.
Ha.
Google Maps görüntüleri. Tabii burada ağaçlar eklemiş. Binalar, bazı bina mesela Ayasofya büyük. Yani gerçekten görüyorsun üç boyutlu.
Hmm.
Ama öbür türlü öbür yapılar kağıt üzerindeymiş gibi gözüküyor.
Evet.
Üç boyutlu gözükmüyor.
Şu an FPS arkadaşlar 38, 36, 40'lara dayanıyor.
Evet, burası Gözdağ. <laughs> Pendik.
Ha, onun tepesinden geçtik.
Evet, şurası Pavli Adası diye bir ada.
Evet.
Buralar E5 şu an altımızda gördüğünüz yer.
Evet, şurası E5 değil mi? Uçakla Sabiha Gökçen'e inip kalkış yapanlar hatırlayacaklardır.
Evet evet,
Aa, bu arabalar gerçek zamanlı mı?
köprü. Gerçek zamanlı. Ya trafik mesela trafik yoğunluğu iş çıkış saatinde baktığında <laughs> arabalar böyle kilit olarak gözüküyor.
Süper ya. <laughs> Direkt kırmızı haritada görüyoruz ya.
Evet.
Şu adaya inebileceğimiz bir yer var mı acaba? Adaya inemeyiz değil mi?
Yok, patlarız. Adaya inemeyiz.
<laughs>
Adada havalimanı yok zaten. Mesela bu oyun sayesinde
Hani yola falan indirme gibi bir şey denedin mi sen bunu? Normal
yola denedim. Ama şey, daha doğrusu pist dışına bir yere indirdim. İndirdim, gayet güzel de.
iniyor değil mi yani? Bu küçük uçak yani normal inebilir diye düşündüm.
İniyor iniyor. Evet ya, Boeing indiremezsin tabii ki de.
Tabii canım ya o.
Düz arazi bulduğun sürece burada deneyebiliriz düz arazi bulursak indirmeyi. Şimdi şu adadan başlayalım.
Evet. Bu Kaşık Adası mıydı?
Bu en küçük ada, hangi ada olduğunu hatırlamıyorum.
Şu büyük adanın bu tarafında bir Tavşan Adası mıydı?
Bu tarafında bir tane küçük
Kaşık Adası mı? Öyle bir ada vardı.
Eşek adası mı? Bir şey, bir sürü ismi var herhalde onun ya.
Ha, evet öyle bir şeyler evet.
<laughs> Burada yerleşim yok sanırım. Bakalım.
Var var, oralarda da var.
Var mı yerleşim?
Evet var.
Ama oraya şey gitmiyor ya. Aha, çok yatırdık uçağı. Ha, yerleşim varmış, tamam.
Var var. Şu an büyük adanın arka tarafından yaklaşıyoruz.
Evet.
Bizi indirmezler değil mi Emre?
<laughs> Ya yok ya.
Füzelerle falan.
Bu oyun sayesinde şeyi de öğrendim. Aslında ufak tefek bir sürü havalimanı varmış. Biz sadece büyüklerini biliyoruz. Yolcu havalimanlarını biliyoruz.
Benim bildiğim şeyde de var.
Şu an bir tane uçak uçuyor burada. Canlı. Yani gerçekten şu an orada bir uçak var.
Aa evet. Orada var. Tamam, ona doğru gidelim.
<laughs> Çarpalım.
<laughs> Hani böyle filmlerde olur ya böyle bir felaketten kaçarsın uçakla böyle son anda yırtmışındır.
<laughs> Evet.
Aynı o hissiyat şu anda uyandı bende, böyle ağaçlara böyle sürtünerekten zorla kaldırmışsındır uçağı falan.
Aslında sıkıntı. Boeing'le mesela bu mesafeden uçamazsın.
Uçamazsın değil mi?
Aynen bu pırpırların avantajları o.
Yakınlık uyarısı mı verir?
Çok hızlı oluyorsun.
Evet.
Bir de basınçla alakalı bir şey. O basınçta yüksek hıza çıkarsan bu sefer uçak parçalanıyor. O yüzden yavaş olman gerekiyor.
Yavaş olman gerekiyor.
Mesela o uçak 8000, evet yavaşlıyorlar, hız kesiyorlar.
Uçaklar o yüzden alçalırken hız kesiyorlar değil mi?
8000 irtifada uçarken hızlı olabiliyorlar ama 500'e falan düştüğünde o hızda parçalanır uçak. Evet.
Parçalanıyor, evet. Evet, şu an Heybeliada'ya geldik.
Heybeliada'dayız.
Burada şurada askeri lise var.
Evet.
Adını hatırlayamam. Heybeli Deniz Lisesi miydi?
Denizcilik Lisesi'yle askeri.
Ben onun sınavlarına girmiştim bu arada. <laughs> Çok zorlu sınavları.
<laughs>
Evet, şimdi bu Burgazada'ya doğru gidiyoruz.
Evet, burada Burgazada. Ha, bu kimsenin olmadığı ada bu ada. Şu küçük ada.
Aa, evet.
Burada yerleşim yok.
Sivriada mıydı? Yassıada mıydı? Öyle bir şeyler olabilir.
Yassıada değildi de. Yassıada daha büyük.
Yassıada daha açıktaydı değil mi?
Evet, açıkta. Bunun adını unuttum. Bu farklı bir ada. Güneşe bakar mısın ya?
Evet, çok güzel.
<laughs>
Şu an hiçbir donma, böyle kasma falan yok değil mi Emre?
Yok. 40 FPS oynuyoruz ama uzak mesafe, yani böyle yakından hızlıca geçen bir şey yok.
Peki ne hissettiriyor şu an sana? Böyle bir yaşatıyor değil mi?
Şu an gerçekten yaşatıyor. Yani evet. Uçağı gerçekten kullanıyor musun hissini yaşıyorsun.
Şu an Kınalıada'ya yaklaştık.
Evet.
Oradan artık bizim güzergahımıza doğru kıracaksın herhalde.
Bak burada büyük bir havuz var galiba aşağıda. <laughs> Şu an kendi rotamıza girebiliriz.
<laughs> Evet. Evet, bir ada turu yaptıktan sonra.
Dolma ada turu yaptık. Dolmabahçe Sarayı'na gideceğiz.
Tamam. Şu an işlemci ve ekran kart sıcaklıkları arkadaşlar 86'ya 75, 77, 73 değişiyor. Ekran kart 86'ya sabitlenmiş durumda. Bunun daha üzerine çıkmıyor sanıyorum. İşlemci de 73, 74 devam ediyor. Üçlü monitör diziliminde Aryond bence gayet güzel değerler. Tabii biz burada turbo fanı falan sen açmış mıydın Emre? Aç.
Yok, açmadım.
Otomatik fanda çalışıyor.
Otomatik fanda.
Otomatik fanda gayet iyi diye düşünüyorum ben.
Gayet iyi.
38-40 FPS'de yani üçlü monitör dizilimi bence çok güzel ya.
Evet.
Yani.
Bu oyun çok yüksek gereksinim isteyen bir oyun.
Ondan dolayı bu FPS'ler bu oyun için gayet normal ve doğal.
Biz 2080 Super'le Tolga'yla bir oyun bunun testini yapmıştık Emre.
Evet.
Aşağı yukarı buna yakın değerler. Bir 5-6 FPS daha şey ama o süper olduğu için. Tabii bunda düz 2080 var.
Evet.
Süper'de biraz daha fazla.
Çözünürlükler aynı değildir bir de.
Tabii orada bir de tek monitör.
Evet.
Burada üçlü monitöre yaymış durumdayız.
3 monitör. Yani aynı ekran kartı 3 tane monitörde <laughs> oynatıyormuş gibi düşünün.
5760'a 1080. Evet.
Aynı işlemi yapıyor.
Ama şu an hiçbir takılma, donma, böyle bir drop, akıcılıktan hiçbir şey kaybetmiyor.
Yok, hiçbir drop yaşamadık. Akıcılıkta siz de görüyorsunuz zaten. Screen capture yapmıyoruz. Direkt monitörlerin kalitesini de görün. E5'in üstünden gidiyoruz.
Sen E5'e indireceksin herhalde uçağı. <laughs> Sana dedim ya yola inebiliyor mu diye.
<laughs> Yola inebiliyor. Ama E5'te araçlar maraçlar var, sıkıntı.
Evet, onlara çarpmak istemeyiz.
Asıl hızımızı aşağı indikçe, ya ben FPS ne kadar düşük gözükse de ne kadar etki etmediğini göstermek için aşağı indim aslına bakarsan.
Evet.
Yani şu an yakında olduğumuz için, yer yakın olduğu için akıcılık hiçbir sıkıntı yok. Şu an 36 FPS'teyiz. Hiçbir takılma, atlama, yırtılma hiçbir şekilde yok.
Siz masaüstü bilgisayarınız varsa arkadaşlar FreeSync destekli eğer bir AMD ekran kartınız varsa bağlayıp o şekilde de kullanabilirsiniz.
Yanlış mı dedim? Ha evet.
Nvidia ekran kartı kullanıyorsunuz ya da bir dizüstü bilgisayarınız varsa Nvidia'nın G-Sync özelliğinden de yararlanabiliyorsunuz. Tabii üçlü monitör dizilimi, tekli ya da ikili, o tamamen sizin bütçenizle alakalı bir durum.
Şu an Dolmabahçe göründü.
Dolmabahçe'yi gördük. Evet, şu an solda Emre Ayasofya ile Sultanahmet'i görüyoruz. Biz Dolmabahçe'ye doğru gidiyoruz herhalde.
Aynen öyle. Dolmabahçe'ye uğrayacağız. Oradan Ayasofya'ya, Sultanahmet'e döneceğiz. Onlara yakın uçuş yapmaya çalışacağım.
Evet.
Biraz zor ama <laughs> deneyeceğim.
Bakacağız artık.
Şu an Boğaz'dayız.
Evet, burada Emre bize yakın detay gösteriyor arkadaşlar.
Evet, güneş de vurdu.
Güneş de vurdu. Tam Dolmabahçe Sarayı'nın üzerinden.
Ah, çok döndüm. Hadi düşme. Kurtardık.
Evet, süper. Maç oynanıyor mu şu an?
Ama yok, maç yok.
Maç yok değil mi?
Boş.
<laughs> Stadımız boş.
Stat boş. Burnu çok kaldırdık.
Evet.
Burnu kaldırmamızla beraber hızımız da düştü.
Düşüyor değil mi? Hemen şurada ben görüyorum.
Evet.
Airspeed bayağı bir 30'lara 40'lara kadar düştü.
Ama iyi toparladık.
Evet, şimdi
Şimdi minarelerin arasından geçebilecek miyiz?
evet.
<laughs> Ayasofya'ya çarparsak büyük olay olur yalnız.
<laughs> Ayasofya'ya çarpmayalım.
<laughs>
Dolmabahçe'ye de çarpmayalım.
Evet, şu an Ayasofya'nın üstünden geçiyoruz.
Süper.
Hop. Dur, çarpıyor muyuz? Çarpmayalım. Yok, yapmayalım öyle.
Çarpmayalım Emre. Biraz kaldırman lazım burnunu.
Hop hop hop.
Minareye toslama da.
Aa!
<laughs> Evet. Son anda yırttık. Yoksa minareye tosluyorduk.
Az kalsın terörist oluyorduk ya.
Evet. Evet, bu Adalet Sarayı sanırım.
Evet, şeyde Çağlayan'daki.
Çağlayan'daki yeni yapılan Adalet Sarayı var ya, o.
Evet. Çok güzel modellemişler mesela onu.
Evet, gerçekten güzel. Oraya çarpma yoksa var ya direkt alırlar seni.
O evet, yani havadan daha ben yere düşmeden,
<laughs> Direkt savcılar direkt alır Emre.
evet, güzel, çok güzel modellemişler.
Evet. Şu anda Çağlayan Adalet Sarayı'nın üzerinden Emre bizi uçurdu. Şimdi artık Atatürk Havalimanı'nda kırıyoruz herhalde.
Şimdi döneceğiz. Çok hızlı döndüm ama olsun. Motorun gücünü düşürdüm.
Gücünü düşürüp evet biraz daha
Motorun gücünü düşürdüm mü sağa sola dönmeler yavaşlama değil.
yavaşlıyor değil mi?
Hızın olmadığı için bir sağa dönüyorsun, uçak tepe taklak oluyor.
Ha.
Yani dümdüz inmen gerekiyor aslında bir hızdan sonra. Şu an mesela daha hızlıyız. Kırmızı şu an şeyler, çemberler. Şu açıda toparladık ama şu an iyi değilim yani.
Şu an biraz toparladık ama sanki değil mi? Birazcık daha sol mu yapmamız lazım? Az ileri sonra sol.
Motor gücünü azaltıyorum.
Ama bayağı bir güzel gidiyorsun şu an bence. Evet bak.
Evet.
Süper.
Dur abi, nazar değdirme dur.
Vallahi pilot olasım geldi.
<laughs> Bak çok hızlısın diyor.
Bak çok hızlısın diyor. Evet, biraz hız kesmemiz lazım o zaman.
Evet.
Hızı neyle kesiyorsun Emre?
F2.
F2 ile hız kesiyorsun.
F3'te gaz veriyorsun.
Gaz veriyorsun. Ha.
Flap'leri ayarladım. Daha iniş.
Too fast, too fast, too fast.
Ama flap'leri ayarlayınca uçağın burnu havaya kalkıyor. Yine sağa sola dönmeler
Ha. Şu an çok hızlısın diyor ama.
dengesizleşiyor. Çok yavaşız aslında da.
Evet, çok yavaş değil mi?
Değiliz, 60.
Kaça düşmek gerekiyor? 50 falan mı?
Yani evet, 50, 40.
Ha.
Motoru komple kapatmak da istemiyorum ama
Kapatabiliyor muyuz havadan?
tabii.
Ha.
Planar uçuşu denilen uçuş ile şey yapabiliyoruz. Daha da yavaşlayayım hadi. Motor şu an 7'de falan çalışıyor. 7-8.
Şu an 56 knot hızında gidiyoruz.
Heh.
Heh, şimdi mavi oldu bak.
Hızımız mavi oldu, evet.
Evet, o zaman bu hızı korumamız lazım. 50'ye düştük, 49 oldu.
Hı. Bu yaptığımız patern deniliyor.
Ha.
Hava, yani ineceğimiz pist solumuzda.
Solda böyle bir virajı alacağız şimdi ya.
Evet, dönüş yapıp.
Böyle bir dönüş yapacağız.
Hı.
Yani böyle uçaklar yatıyor ya böyle sağa sola falan kalkışta.
Şimdi evet, bak yine hızlandık.
Şimdi bak, şimdi çok yavaşsın diyor. Biraz, evet.
Ha, too slow, pardon.
Biraz gaz vermemiz lazım.
Evet, sıkıntı. Şu an bağırmaya başladı. Çabuk gaz ver. Düşüyoruz.
Allah. Ne oldu?
Düşüyoruz. Hız çok kestik.
Gaz veremiyor musun? Verdin işte.
Veriyorum.
Ha.
Kurtarabilecek miyim işte? Bu çok zor şu an bunu kurtarmak. <laughs>
Kurtarırsın Emre ya. <laughs> Uçağı çaktık. Neyse şöyle düz, düz git o zaman. Heh.
Hadi. Flapları düzelteyim dedim ama denize çakılacağız herhalde. Ah,
<laughs> Emre. Çaktın uçağı denize. Eyvah. Bence sen kurtarırsın Emre.
ha gayret. <laughs> Yazık ya.
<laughs>
Neyse o zaman yakın bir uçuş yapalım. Bu sefer başka bir uçakla yapalım.
Evet, inşallah bu sefer indireceğiz Emre.
Hadi bakalım.
Bir öncekinde uçağı denize çaktık arkadaşlar. <laughs> Toparlayamadık. Bakalım bu sefer Emre ile birlikte uçağı düzgün bir şekilde havalimanına indirebilecek miyiz? Sabiha Gökçen'den kalktık. Samandıra'ya mı uçuyoruz Emre?
Samandıra'ya uçuyoruz. Şimdi ineceğim.
Süper. Biraz burnu kaldırmak lazım yalnız.
Aha.
Aynen. Azıcık sol.
Motoru niye kısamıyorum ya? Bir saattir motoru kısmaya çalışıyorum. Hatta motoru kapattım şu an.
<laughs> Süper.
F8.
İn abi. Alçal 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 alçal.
Hızımız ne?
Hız 78.
Oo, çok. Zıplayacağız.
Vay, çok güzel indin Emre.
Evet.
Süper oldu. Biraz süs.
Sağ sola nasıl gidiyorduk? Çıkmayalım da. Kapatalım.
Durunca oyun bitiyor mu oluyor?
Yes.
Ha. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Böylesine güçlü donanımlara sahip üçlü Aryond setup'ı kurup Emre ile birlikte uzun süre olmuştu video çekmeyeli.
Evet.
Gerçekten ben keyif aldım. Tabii böyle üçlü setup kurmak herkese nasip olmuyor Emre ama <laughs> en azından arkadaşlara biz böyle bir video çekerekten bunun tecrübesinin nasıl olduğunu bir nebze olsun size göstermek istedik arkadaşlar.
Evet, Deneyimlerimizi burada sizinle paylaştık. Gayet eğlenceli bir oyundu bizim için.
Tabii bu oyunları çeşitlendirebiliriz.
Evet.
Yani sadece Flight Simulator değil, hani Euro Truck Simulator da oynayabilirsiniz. Forza Horizon da oynayabilirsiniz. Videonun başında bunları söylemiştik. Buradaki tamamen özgürlük sizin. Yani hikaye tabanlı oyunlar da oynayabilirsiniz. Tabii bunları oynayabilmeniz için güçlü bir de Monster dizüstü bilgisayara ihtiyacınız da olacağını unutmamanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Çünkü gerçekten böylesine devasa monitörleri besleyecek güçte ekran kartına ve işlemciye sahip olmanız gerekiyor. Buradaki donanımlarda zaten bunu çok rahatlıkla desteklediğini siz de videoda görmüş oldunuz arkadaşlar. Biz burada videoyu sonlandırıyoruz. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve hala abone olmadıysanız da Monster Notebook'u sosyal medya hesaplarından ve aynı zamanda YouTube hesabından takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar ben Özgür Ersin.
Ben Emre Özhalk.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.